Gayrı yüzüne utanmadan bakarım baba.
Çok şükür sözümüzün arkasında durduk oğul. Ay kızımızın kanı yerde kalmadı.
Çok şükür.
Turgut, sana diyeceklerimi iyi dinle oğul. Bu ay kızın da sözleridir. Kendine bir yuva kur oğul. Kayının gururu alpler yetiştir. Ben de ay kız da seni mutlu görmek isteriz.
Ertuğrul Bey'imle nicedir mezar taşlarımız olsun. Nice yiğitler binlerce yıl sonra bu taşları görüp de başımızda Fatiha okusun isteriz baba. İşte o vakit bu kara toprak vatanımız olacak deriz. Son Moğol'u bu topraklardan kovana kadar, mezar taşım gölgem olana kadar bana durmak haramdır. Benim yuvam mezar taşımdır baba. Mezar taşım.